Değer verdiğimiz değerliler, bugün de sizlere Özge'nin ve Gökberk'in birlikte paylaşımlarını sunacağız. Yemin dizisinin iki sezonunu birlikte başa vuran bu iki güzel oyuncu yeniden dizi ekranlarında. Sol Yanım adlı dizide Özge Yağız ve Yemin dizisinde Gökberk Demirci'ni izleyebilirsiniz. Şimdi sizlere en güzel paylaşımları ile güzel oyuncularımız geliyor. Buyurun izleyin. İyi seyirler, hoşça kalın.